Merhabalar arkadaşlar. Çıkmış DGS sorularının konu konu çözümlerine tek sayı çift sayı konusuyla başlayalım. Şimdi arkadaşlar çok fazla DGS'de tek sayı çift sayıdan çok fazla soru çıkmış gibi görünmese de soru yıllarına bakarsak son yıllarda buradan soru sormayı seviyorlar. Biz buradan kesinlikle bir soru bekleyelim. Hatta daha ayrıntılı sorular çözmek isterseniz aynı konunun ALES ve KPSS videolarını da izleyebilirsiniz. Şimdi konuya başlamadan önce de şöyle bir hızlı bir özet geçelim. Tek sayı çift sayıda sorularda 4 işlem yaparken 4 işlemle ilgili neler bilmek zorundayız? İki tane tek sayının toplamının çift olduğunu, toplamı veya farkının, bir tek sayıyla bir çift sayının toplamının veya farkının tek olduğunu, iki tane çift sayının toplamı veya farkının yine çift olduğunu biliyoruz. Toplama çıkarmada bu kuralları bilecekmişiz. Çarpmaya gelirsek burada çok fazla kullanılır. İki tane tek sayının çarpımı tektir. Bir çift sayıyla bir tek sayının çarpımı çifttir. İki tane çift sayının çarpımı yine çifttir. Şimdi burada karşımıza birkaç önemli nokta var. Dikkat edin, o zaman bir çarpma işleminde sonuç tek ise çarpanların her biri kesinlikle tek olacak deriz. Bunu çok kullanırız. Çarpma işleminde sonuç tek ise tüm çarpanlar tek olmak zorundaymış. Arkadaşlar şu çarpanlardan biri çift ise yanındaki ne olursa olsun sonuç çift çıkıyor. Bu bize ne söylüyor? Ne sağlatıyor bu bize? Herhangi bir soruda 2x gibi bir ifade gördüğümüz zaman x'ten bağımsız ben bu 2x ifadesine 2'den dolayı kesinlikle çifttir diyebilirmişim. Burada dikkat edeceğim şey x ile ilgili bir yorum yapmayacağım. 2x ifadesine çift diyorum. Bir de arkadaşlar şöyle benim uydurduğum bir şey var. Dikkat edin. Çarpanlardan biri tek ise yanındaki tek ise sonuç tek oluyor. Yanındaki çift ise sonuç çift oluyor. Yani şuradaki tek katsayının sonuca bir etkisi yok. Bu bize nasıl bir kolaylık sağlar? Herhangi bir soruda 3x gibi bir ifadeyle karşılaştığım zaman direkt şuradaki 3'ü atabilirmişim. Zaten onun sonuca bir etkisi yok. Bu da laf kalabalığından kurtarır. Son olarak kuvvetlerle ilgili üslü ifadelerin tek sayı çift sayı tek sayı çift sayı noktasına bir bakalım. Tek bir sayının tüm kuvvetleri tektir diyebilirim. Burada n bir doğal sayı olsun. Çift bir sayının tüm kuvvetleri çifttir diyebilirim. Dikkat edin, burada n doğal sayı dediğim için 0 hariç tüm kuvvetleri diyeceğim. Neden? Her sayının sıfırıncı kuvvetinin 1 olduğunu biliyordum. Buradan tek çıkarmış. Bunun haricinde çift bir sayının tüm kuvvetleri çifttir diyebilirmişiz. ÖSYM şu ayrıma bile çok fazla girmemiştir. O zaman bu bize ne sağlıyor arkadaşlar? 3'ün tüm kuvvetleri madem tek oluyor, demek ki ben sorularda şu pozitif tam sayı kuvvetleri de atabilirmişim. Hiç kuvvet yokmuş gibi de düşünebilirmişim.
Şimdi gelelim 2020 sorusuna bir bakalım. Biraz önce bahsettiğimiz gibi bakın A çarpı B artı C ifadesinin bana tek olduğunu söylemiş. Ben neyi biliyordum? Bir çarpma işleminin sonucu tek ise buradaki çarpanların her biri tek olacaktı. B artı C de tek bir sayıymış. Peki neyi bulduk arkadaşlar? Buradan A tekmiş. B artı C tekmiş. İki tane sayının toplamı nasıl tek olabilir? Bunlardan biri tek olacak, diğeri de çift olacak. Veya da tam tersi. İki tane durum söz konusu. Şimdi sorumuza bakalım. Demiş ki buna göre aşağıdaki ifadelerden hangileri her zaman tek sayıdır demiş. 1'e bir bakalım. Demiş ki bize A artı B çarpı C. Arkadaşlar şuradaki B veya C'den biri tek biri çift, ne yazarsak yazalım. Nihayetinde biri çift olacağı için bu çarpma işleminin sonucu çifttir diyebilirim. A'nın da ben tek olduğunu biliyordum. Tekle çiftin toplamı ne olacakmış? Tek. 2'ye bir bakalım. B artı A çarpı C. Şimdi burada biraz dikkatli olmakta fayda var. Örneğin A'nın tek olduğunu biliyorum. Hatta ben bu tek katsayı yokmuş gibi de düşünebilirdim hiç lafı uzatmadan. O zaman elimde ne kalacak arkadaşlar? B artı C. B artı C'nin de ben kesinlikle tek olduğunu biliyorum. O zaman 2 de her zaman tekmiş. 3'e bakalım. C artı A çarpı B. Yine bakın biraz önceki o basit kuralı uygularsak tek katsayılar silinir. A tek bir sayı olduğuna göre çarpım durumundaki tek katsayıyı sildim. Elimde yine ne kaldı arkadaşlar? C artı B. Yine ben C artı B'nin kesinlikle tek olduğunu biliyorum. Uzun uzun laf uzatmadan bu şekilde bir çözüm yapabilirmişiz. Yani burada hangileri her zaman tek sayıymış arkadaşlar? Her üçü de. Yine 2019 sorusuna bakacak olursak bize demiş ki arkadaşlar B eksi A çarpı C. Bu çift sayıymış. B eksi A çarpı C eksi A. Bu da tek sayıymış. Peki başlangıç olarak arkadaşlar şuradaki tek sayıyı gördük. Çarpım tek ise biz ne diyorduk? Bu çarpanların her biri tek olacak. Burada dikkat edin, şu alttaki bilgiyi yukarıda kullanırsak. Yukarıda B eksi A çarpı C'nin çift olduğunu biliyordum. B eksi A'nın tek olduğunu alttaki ifadeden buldum. O zaman sonucun çift olabilmesi için C'nin çift olması lazım. Bir kenara yazalım. C ne olacakmış arkadaşlar? Çift bir sayı. Peki şurada ben neyi biliyorum arkadaşlar? C eksi A da tek bir sayı olacak. Peki C çift ise farkın tek olabilmesi için A'nın da tek olması lazım. Onu da yazalım. A'yı da tek olarak bulduk. Tekrar başa dönüyorum. B eksi A'nın da ben tek olduğunu biliyordum. Eğer A tek ise farkın tek olabilmesi için B'nin de çift olması lazım. Yani buradaki 3 ifadeyi de bulduk.
Peki buna göre A artı B artı C'nin hangileri demiş çift sayıdır? A tekti, B ve C çiftti. 3 tane sayının toplamı. Şu ikisinin toplamı tek olur. Tekle çiftin toplamı yine tek olur. Çift sayıdır demiş. Bu değil. Arkadaşlar burada kesinlikle B ve C çift. Bunlardan her ikisi de çift olduğuna göre A ne olursa olsun zaten bu ifade kesinlikle çift bir sayı. Yine şuradaki çarpanlardan biri yani B çift olduğu için içeriğiyle hiç uğraşmıyorum bile. 3 de kesinlikle bir çift sayı. Yani cevap ne olacakmış burada? 2 ve 3 diyebilirmişiz. 2017 DGS sorusu. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere A kare eksi B kare farkı tek sayıdır. Buna göre ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur? Ne diyorduk biz arkadaşlar? Hiç burada iki kare farkına falan girmeden şu kuvvetteki pozitif tam sayıları ben silebilirdim. Özetle bana direkt ne demiş? A eksi B tektir. Oradaki kuvvetlerin hepsi hikayeymiş. Peki bu iki sayının farkı nasıl tek olabilir? Farkı veya toplamı fark etmiyordu. Bunlardan biri tek, diğeri çift veya da tam tersi olacaktı. Buna göre 1, A çarpı B çift sayıdır. Evet arkadaşlar, nihayetinde bunlardan biri kesinlikle çift olacak. O zaman bunun birinin çift olması sonucun kesinlikle çift olması için yeterliydi. 2, A artı 2B çift demiş. Şimdi arkadaşlar sen burada 2B sayısına kesinlikle çift diyebilirsin. Ama A sayısına kesinlikle çift diyemiyorsun. Duruma göre değişebilir. O zaman 2 ile ilgili kesin bir yargıda bulunamam. Aynı olay 3'te de söz konusu. Sen burada 2A'ya kesinlikle çift diyebilirsin ama B ile ilgili kesin bir fikrin yok. O zaman 3 ile de ilgili kesin bir yargıda bulunamam. Her zaman doğru olacak tek şıkkımız o zaman yalnız 1'miş. Diğer sorumuza bir bakalım. Şimdi arkadaşlar bu soruda tabii bölme işlemlerinden uzak durmakta fayda vardı. Önce şu bölülü ifadelerden bir kurtulalım. Burada küçük bir rasyonel sayılarda toplama işlemi yapalım. Payda eşitliyorum basit bir şekilde. A sayısı neye eşitmiş? 4B artı 3C bölü 12. Bölmeden uzak duracağız. Tek sayı çift sayı sorularında. Sonuç tam sayı çıkmayabilir. Kesin yani iki tane çift sayının bölümüne kesinlikle tek veya kesinlikle çift diyemeyiz. Onun için bölmeden uzak duruyoruz özetle. Bunu da nasıl yapalım? Bir içler dışlar çarpımı yapalım. Özetle 12A eşittir 4B artı 3C'ymiş. Şimdi neler söylemiştik arkadaşlar? Katsayı çift ise 12A ifadesine ben kesinlikle çift diyebilirim. 4'ten dolayı 4B ifadesine de kesinlikle çift diyebilirim. Buradaki dikkat edeceğin ne arkadaşlar? Sen burada A'nın ve B'nin ne olduğunu bilmiyorsun. Sadece 12A'ya çift veya da 4B'ye çift diyorsun. Şuradaki tek katsayı da atabilirdik. Bu da C sayısı. Peki çiftle neyi toplarsam sonuç çift olur? Buranın da çift olması lazım. Benim burada söyleyebileceğim tek kesin bilgi C'nin çift olacağıymış.
Burada dikkat edin. 12A'ya ben en çok hata yaptığımız noktalardan biri burası oluyor arkadaşlar. 12A ifadesinin tamamına çift diyorum. 12'den dolayı. A'nın burada ne olduğunu bilmiyorum. A tek de olabilir, çift de olabilir. Burada kesin bir yargıda bulunamayız. Dediğimiz gibi arkadaşlar DGS'de çok fazla çıkmış bir soru görünmüyor ama 2019 hatta 17, 19, 20 aralıksız soru gelmiş. Biz buradan bir tane soru bekleyelim. Benzer sorularla ilgili çalışmalar için de aynı konunun ALES ve KPSS videolarını izleyebilirsiniz. Başarılar diliyorum.